Mehmet Akif Ersoy işte İslamcı bir aileden yetişme, babası ciddi manada İslamcı bir insan ve o da işte adı zaten Mehmet Akif Ersoy, ondan belli, ismiyle müsemma bir adam. İslamcı işte köklerden gelen falan. Sonra işte e, anladığım kadarıyla biraz oraları terk etmiş Mehmet Akif Ersoy. Ben çalışmadım kendisiyle, hiç tanımıyorum ama geçen hazırladığım videoda da söyledim. Mehmet Akif Ersoy'la tanışan arkadaşlarım var. Ekseriyetle insanlar onun iyi birisi olduğunu söylerler. Ee, yani işte çalışması rahat olduğunu söylerler vesaire. Genellikle duyduğum budur. Ama şimdi mesele biraz farklılaşıyor. Mesele garip bir hal alıyor. Ee, Ersoy tutuklandı, cezaevine konuldu. Şüphelilerin kendi konutlarında uyuşturucu madde kullanılmasına yer ve imkan sağladıkları, eve gelen kadınlara uyuşturucu madde temin ettikleri, uyuşturucu madde kullanımı sonrasında ikiden fazla kişinin birlikte cinsel ilişkiye girdiği saptandı diyor savcılık açıklamasında. Yani e, şu Akif'in fotoğrafı işte e, emniyet, adliyede ifadeye götürülürken ki fotoğrafı. Savcılığın gerekçeleri bunlar. Tutuklamaya sevk yazısındaki gerekçeler bunlar. Uyuşturucu madde kullanılmasını kolaylaştırmak, ikiden fazla kişinin birlikte cinsel ilişkiye girmesine ortam sağlamak, cinsel ilişki karşılığında sektörel ve maddi menfaat sağlamak. Suçlamalar bunlar. Mehmet Akif Ersoy'a yöneltilen. Şimdi Mehmet Akif Ersoy savcılık ifadesinde bunları yalanladı. Dedi ki grup seks yapıldığı, yaptığımız iddiaları tamamen yalan. Ben uyuşturucu kullanmadım. Bu arada e, saçından örnek alındı, kanından örnek alındı. E, yani uyuşturucu kullandıysa zaten çıkacak bu tahlillerde. Kullanmadığını söylüyor. Ben uyuşturucu kullanmadım diyor. Bazı isimler hakkındaki ifadeleri var. Yani ifade ama buraya getirmek istemiyorum çünkü açık isimler var orada. Ee, savcılık ifadesini. Fakat şöyle değil. Yani ifade tutanağında şu yok. Sorular yok. Mehmet Akif Ersoy'a yöneltilen sorular yok. Verdiği cevaplar var ifade tutanağında. Savcılık ifadesi tutanağında. Mesela e, bazı isimler soruluyor. Akif Ersoy'un o isimlere verdiği, yani o isimlerle ilgili yöneltilen sorulara verdiği yanıtlar var. Fakat bunun niye Mehmet Akif Ersoy'a sorulduğunu tam olarak anlayamıyorsunuz savcılık tutanağından. Ne sebeple? Savcılık elinde ne var da bunu Mehmet Akif Ersoy'a sormuş, bunu bilmiyoruz. Ben anlayamadım yani ifade tutanağını okuyunca. Şimdi e, mesela Rezan Epözdemir sorulmuş Mehmet Akif Ersoy'a. Rezan Epözdemir biliyorsunuz kara para soruşturmasında tutuklanıp cezaevine konulan avukat. Rezan Epözdemir'in e, gözaltına alınması, ona yapılan operasyon Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ciddi bir tartışma yaratmıştı. Tartışma yaratmıştı. Şamil Tayyar o dönem tweetler attı. Dedi ki Akın Gürlek, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı çok önemli bir operasyon yapıyor. Bu bir temiz eller operasyonudur. Bu başarılırsa bunun devamı da gelir demişti Şamil Tayyar. Ama kimi kesimlerinde bu operasyonu engellemeye çalıştıklarını anlatmıştı. Mehmet Uçum'u işaret etmişti isim vermeden. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı. Hukuk deyince akla gelen ilk isimlerden biri Mehmet Uçum.
Ve e, Rezan Epözdemir Kenan Tekdağ ile Habertürk grubunun tepe yöneticisi Ciner grubunda da ve Ciner grubundan Habertürk grubunu satın alan Can grubunda da tepe yöneticisi olan isimdi Kenan Tekdağ. Medyadaki önemli isimlerden biriydi. Çok kudretli bir isimdi Kenan Tekdağ. Rezan Epözdemir ona yakın bir isimdi. Habertürk televizyonuna sıklıkla çıkan, sıklıkla konuk olan, tartışılan meselelerle ilgili bir hukukçu olarak fikir beyan eden birisiydi Rezan Epözdemir. Kenan Tekdağ, Mehmet Akif Ersoy'u Habertürk'e genel yayın yönetmeni yapan kişiydi. Onun zamanında Mehmet Akif Ersoy oraya girdi ve orada güçler. Habertürk Televizyonu'nun genel yayın yönetmenliği medyada e, güçlü bir koltuk, önemli bir koltuk. Yani bir sürü insanı televizyona çıkarabilirsiniz, bir sürü insanı görünür kılabilirsiniz ya da işte e, buna engel olursunuz. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Gerçekten güçlü bir koltuk. Rezan Epözdemir sorusunun sorulması ilginç. Yani bir fotoğraf soruluyor. Barcelona'da anladığım kadarıyla Rezan Epözdemir'le bir fotoğrafı var. Sosyal medya hesabı, Instagram hesabı çok şey zaten aktif kullanmış. Bir sürü insanla fotoğrafları var Mehmet Akif Ersoy'un. O fotoğraf sorulmuş ama ne bağlamda sorulmuş o yok. Sadece diyor ki Barcelona'da tesadüfen karşılaştık ve bir fotoğraf çektirdik diyor Mehmet Akif Ersoy. Bunun niye sorulduğunu anlayamadım ben. Kimse anlayamadı. Yazmıyor çünkü. Şimdi savcılık ifadesi Mehmet Akif Ersoy'un böyle. Yani ama hakimlik ifadesi bu. En son haber hakimlik ifadesini Mehmet Akif Ersoy'un haberleştirdi. Şöyle e, diyor ki hakimlik ifadesinde Mehmet Akif Ersoy, on beş yılda edindiğim itibarımı on beş dakikada benim yerle bir ettiler. Bu sürecin öncesinde de beni İmamoğlu dosyasına sokmaya çalıştılar diyor. İlginç bakın, İmamoğlu dosyasına. Daha sonra Rezan üzerinden üzerime geldiler. Rezan Epözdemir üzerinden üzerime geldiler. Kenan Tekdağ ile birlikte çalıştım. Sosyal medya üzerinden mason olduğumu söylediler. Bu soruşturmada, yani Can grubuna yönelik kara para soruşturmasında Kenan Tekdağ da tutuklu. Türkiye masonlarının başındaki isim de tutuklu. İsmini hatırlayamadım şimdi, yazmamışım. Yorumlara yazarsanız söylerim. Ee, o da cezaevinde şu anda tutuklu. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un hakimlikteki ifadesini okumaya devam ediyorum. Ajan olduğumu söylediler. Bunların hiçbiri olmadı. Benim yolsuzluğum yok. Arkadaşlıkta da bana karşı iftirada bulunulması için bir takım kişileri bana karşı kışkırttılar diyor Mehmet Akif Ersoy. Bunların kim olduğunu bilmiyorum. Öğrendiğimde bunlardan şikayetçi olacağız. Dünkü kötü hissimi kaybettim. Ee, daha iyi hissediyorum. Bu çok net bir şekilde siyasi operasyondur.
Arkadaşlarım dahil edildi. Elde hiçbir delil olmadan gizli tanık beyanıyla Ebru'yla dört beş senedir görüşmüyorum. Ufuk Tetik'le sekiz aydır ifade verdiğinden beri yanlış anlaşılır diye görüşmüyorum. Mustafa Manaz arkadaşımdır diye Remzi Sanver bu arada teşekkür ederim. Ee, Emir, Emire Fazla Fazloğlu yazmış. Çok teşekkürler. Türkiye Masonlarının başı tutuklu olan Remzi Sanver. Ee, şimdi ifade bu. Mehmet Akif Ersoy açık biçimde kendisine bir operasyon yapıldığını düşünüyor ve mahkemede verdiği ifadede de bunu anlatmış. Ama belki bir kanaati vardır bu operasyonun neden yapıldığına ilişkin, neden hedefe konulduğuna ilişkin bir kanaati vardır. Belki mahkemede bunu henüz söylemek istememiştir ama mahkemede bunların kim olduğunu bilmiyorum, bana operasyon yapanların, öğrendiğimde bunlardan şikayetçi olacağız diyor. Mehmet Akif Ersoy'un anlattığı bu. Şimdi bir takım iddialar dolaşıyor ortalıkta. Yani güçlü bir iktidar var. Yani işte yargıdaki e, kontrolü tartışmasız olan bir iktidar var. Devleti artık devlet de olmuş bir iktidar var. Erdoğan demek artık devlet demek. Dolayısıyla şu soruya bir yanıt aramamız lazım. Mehmet Akif Ersoy eğer işte bu soruşturma bir uyuş, bir telefon, cep telefonu üzerinden başladı hikaye biliyorsunuz. Bir sosyal medya fenomeni cep telefonunu vermiş. O telefon üzerinden bir inceleme yapılıyor. Sonra işte deniyor ki başsavcılığın açıklamasına göre WhatsApp ve Telegram yazışmalarından geniş bir uyuşturucu ağı ortaya çıkarıldı. Bu ağa ilişkin yapılan çalışmalarda ulaşılan isimler işte gözaltına alınıyorlar, soruşturmaya dahil ediliyorlar vesaire. Açıklama bu. Bir de örgüt meselesi var. O da çok önemli. Oraya da geleceğim birazdan. Başsavcılığın açıklaması böyle. Şimdi buradan Mehmet Akif Ersoy'un ismi çıktı diyelim. Başsavcılığın açıklamasında yazdığı üzere. Şöyle olabilirdi. Yani Mehmet Akif Ersoy yine jandarma tarafından ifadeye çağrılabilirdi. Ama bu sessiz sedasız halledilebilirdi. Ee, hiç kimsenin ruhu bile duymayabilirdi ya da çok üzerinden zaman geçtikten sonra falan da duyulabilirdi. Fakat başından beri, başından beri Mehmet Akif Ersoy'un bu uyuşturucu soruşturmasının içinde olduğunu biliyoruz biz. Gözaltına alındığı andan itibaren biz bundan haberdar olduk. Olmak zorunda değildik, tekrar ediyorum. Bakın gizli saklı yapılabilirdi bu iş. Kimse duymadan halledilebilirdi. Yani Mehmet Akif Ersoy'a yapılan bu operasyonun görünür olması tercih edildi. Şu mesela Sabah gazetesinin haberi e, bu konuya ilişkin. Şöyle diyor bakın, uyuşturucu ve fuhuş ağı ifşa oldu. Mağdurlar Habertürk'teki tacizi deşifre etti. Mehmet Akif Ersoy işte bir ledin önüne geç de endamını görelim falan. Buna geleceğim birazdan. Tacizle suçlanıyor Mehmet Akif Ersoy. Ee, Sabah gazetesi meseleye böyle bakıyor. Yani e, hüküm verilmiş oralarda artık.
Bu neden yapıldı? Mehmet Akif Ersoy'un iktidar içerisinde güçlü olduğu, bağlantılarının güçlü olduğu isimler Mehmet Akif Ersoy'u korumak e, konusunda neden ortaya bir irade koyamadılar? Eğer bir dahi, da, e, bir bu yönde bir girişimleri olduysa. Neden? E, işte Mehmet Akif Ersoy e, hepimiz açısından görünür hale geldi. Özellikle işte bu Suriye Savaşı başladığı zaman bir vakit T R T'de işte yurt dışı temsilciliklerde çalışmış bir gazeteci Mehmet Akif Ersoy. Diyanet'te çok önemli bir görevi oldu. Ee, orada müşavirlik yapmıştı. Basından da sorumluydu aynı zamanda bir dönem Diyanet İşleri Başkanlığı'nda. Yani iktidara yakın bir isim. İşte sıklıkla Ankara'ya gidip gelen falan bir isim. Bu yönüyle de bilinen bir isim falan Mehmet Akif Ersoy. Dolayısıyla, dolayısıyla e, hani diyor ya bana siyasi operasyon yapıldı çok net olarak görüyorum diye. Bu yönde yapılan değerlendirmelerin altı boş değil esasında. Ortada gerçekten bir siyasi operasyon da olabilir. Ortada gerçekten işte uyuşturucuya yönelik bunu ortaya çıkarmak maksadıyla yapılan bir operasyon da olsa e, işte Mehmet Akif Ersoy'un buna dahil olması bu yönüyle açıklanması gereken bir mesele. İşte e, şöyle deniyor. Erdoğan sonrası hesaplar yapılıyor iktidar partisinde. İşte kim gelecek? Bir, hani Bilal sıklıkla telaffuz ediliyor. İşte Selçuk Bayraktar ismini telaffuz edenler var. Hakan Fidan ismi e, bu manada en çok işte telaffuz edilenlerden bir tanesi ve Mehmet Akif Ersoy'un da işte Hakan Fidan'a yakın bir isim olduğu. O sebeple işte bu operasyonun yapıldığı ve Mehmet Akif Ersoy üzerinden Hakan Fidan'a esasen işte bak senin adamını ne hale getirdik falan, hani ona göre biz güçlüyüz falan gibi böyle yorumlar da yapanlar var. Meseleyi burada arayanlar var gerçekten. Bu ilginç bir operasyon. Şimdi bir de şöyle bir tarafı var. İşte muhafazakar bir ailede, İslamcı hatta bir ailede büyümüş söyledim. Ee, Mehmet Akif Ersoy. Nasıl oldu da öyle bir aileden çıkan bir çocuk işte bu hale dönüştü? Eğer uyuşturucu kullandıysa, kendisi kullanmadığını söylüyor. Uyuşturucu kullanan, işte dünyevi zevkler peşinde koşan, ondan sonra e, ahiretini gözetmek yerine bu dünyada İslami değerlerden nasıl, manevi değerlerden nasıl uzaklaştı falan. Buna ilişkin de pek çok yorum yapılıyor. Ee, bu da önemli. Bu da bu yönüyle tartışılan bir mesele. Evet, buna da kafa yorulması lazım eğer böyleyse. Şimdi e, Bir de şey var, işte taciz meselesi var. Nur Köşker bir vakit Habertürk'te sunuculuk yapmış bir meslektaşımız. Şu anda başka bir kıtaya taşındığını söylüyor. Amerika'ya falan taşınmış herhalde başka bir kıta dediğine göre. O bir açıklama yaptı Nur Köşker. Diyor ki sabah bülteninde L E D'in önüne geç, o hani işte ekran, büyük ekran haber stüdyolarındaki. Bacaklarını göreyim, masanın arkasına saklamışlar bilmem neler. Böyle bir genel yayın yönetmeni olabilir mi demiş. Nur Köşker kendisini taciz ettiğini söylüyor Mehmet Akif Ersoy'un yaptığı paylaşımda. Nur Köşker bu paylaşımı yapınca peşinden şöyle eleştiriler geldi Nur Köşker'e. Madem öyleydi bunu vakti zamanında neden anlatmadın eleştirisi geldi. Şimdi Mehmet Akif Ersoy düşmüşken bunu söylüyorsun falan gibi bu yönde eleştiriler yapanlar oldu. Ee, Nur Köşker'in buna bir cevabı var. Diyor ki kendimi asla güvende hissetmiyordum o dönem diyor. Ne yaparsa yapsın başına bir iş gelmediğini gördüm diyor Mehmet Akif Ersoy için. İkincisi o dönemde evliydim diyor. Korumam gereken bir ailem ve eşim vardı. Bu durumdan birine bahsetmem mümkün değildi diyor Nur Köşker bu eleştirilere verdiği yanıtta. Bunların devamı gelir mi bilmiyorum. Yani e, işte iddianame çıktığı zaman hani bu Mehmet Akif Ersoy'a yöneltilen hassasları nedir, ne, dayanağı nedir vesaire onları göreceğiz, bakacağız. Ee, şimdi tabii Habertürk televizyonunda e, artık bundan sonra e, nasıl bir yönetim değişikliği olacağını takip etmemiz lazım. Mehmet Akif Ersoy T M S F tarafından görevden alındı biliyorsunuz bu operasyondan sonra. Ve şimdi onun yerine yeni bir görevlendirme yapacak Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu. Yeni gelecek genel yayın yönetmeni, belki medya grup başkanı da atanır, bilmiyoruz. Muhtemel ki grupta bir takım değişiklikler yaptır. Habertürk televizyonunda ya da bütün grupta işte kendi ekibiyle çalışmak isteyecektir, birilerini getirecektir falan. Bu gelecek isim kim olacak? Bir takım angajmanları olan bir isim mi olacak? Yani birileriyle birlikte bu Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde sayılan bir takım işte kliklerle bağlı angaja olan bir isim olacak mı, olmayacak mı? Bunu görmemiz lazım. Peşinden işte getireceği isimler kimler olacak ona bakmak lazım. Ve Habertürk'ün yayın politikası acaba bundan sonra nasıl değişecek? Bu yeni görevlendirmeyle birlikte. E, ne yönde bir değişim olacak? Hani Habertürk'te görmediğimiz, sıklıkla görmediğimiz, görünür kılınmak denir ona bizim jargonda, görünür kılmak denir. Görünür kılınmayan ama artık bu değişiklikle birlikte görünür hale gelen birileri olacak mı? Ya da tam tersi, görünür olup da artık görünür olmayan birileri olacak mı Habertürk'te? Bunu takip etmek lazım. Buradan eğer bir cevap çıkarsa, bu değişimden eğer e, çerçevesini çizdiğim manada bir cevap çıkarsa, bu bize Habertürk'e yapılan operasyonun siyasi bir boyutu olup olmadığına ilişkinde bir şey söyleyecektir, bir cevap verecektir.
O yüzden bu hani işte Mehmet Akif Ersoy uyuşturucuya bulaşmış, bir takım suçlar işlemiş vesaire, o sebeple alındı falan, meseleye böyle bakmamak lazım. Bir de örgüt meselesi, onu unutmadan söyleyeyim. Şimdi ee, ilk bu operasyon yapıldı, yani Mehmet Akif Ersoy alındığı gün İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından bir açıklama geldi. O açıklamada denildi ki bir uyuşturucu ağına işaret ediyor. O telefondan, az önce anlattığım işte fenomenin telefonundan çıkan WhatsApp ve Telegram yazışmaları bir uyuşturucu ağına işaret ediyor. Ve e, anlaşıldı ki yine bu e, savcılık tutanağından bir gizli tanık var bu soruşturma tanık var. O gizli tanığın ifadeleri doğrultusunda da işte bu gözaltı ve tutuklama işlemleri yapılmış. Şimdi e, sabah bir avukat arkadaşımla konuşuyordum bu gizli tanık meselesini. Onun da işaret ettiği üzere gizli tanık sadece örgütlü suçlarda olabiliyor. Örgütlü suçlarda e, gizli tanık e, ifadesi alınabiliyor ve işte dosyaya konulabiliyor eğer suç örgütlüyse. Örgütlü olmasının anlamı şu. Bu işte Ekrem İmamoğlu da mesela hani örgüt lideri ya, örgüt lideri olduğu vakit istenen ceza ya da alınacak ceza katlanarak artıyor. Burada Mehmet Akif Ersoy üzerinden bir örgüt çıkarılırsa, yani bir e, uyuşturucu satan, uyuşturucu kullanımına yer temin eden, fuhuşa aracılık eden falan, neyse artık nasıl olacaksa içi, e, bir örgüt çıkacaksa Mehmet, Mehmet Akif Ersoy da bu örgütün bir parçası ya da yöneticisi, belki de belki de lideri, bilmiyoruz. Varsayım olarak söylüyorum. Bu Mehmet Akif Ersoy'un ağır bir suçla cezalandırılabileceği ya da yargılanabileceği anlamına gelebilir.